Ben Yağız Buldu. Tekirdağ Çerkezköy Yusuf Şenel Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim. TechnoFuture takımının kaptanıyım. Teknofest'te İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması'nın Afet Yönetimi kategorisinden katılmaktayız. Projemizin adı Time Enerji. Projemizde üstü açık bahçe balkonlarının, terasların ve kafe bahçe alanlarının yağmur yağdığı zaman insanların ve mobilyaların ıslanmasını engellemek ve ev ve işletmelerin kendi elektriğini kendisinin üretmesini sağlayabilmek için akıllı bir tente yapmaya karar verdik. Akıllı tentemiz yağmur suyunu algılayan sensörlerle çalışmaktadır. Terasa ya da balkona düşen yağmur damlacıklarını hissettiğinde tente otomatik olarak alanı kapatır ve yağmurdan oluşacak hasarı en aza indirmiş olur. Ayrıca tentemiz çift mekanizmaya sahiptir. Birinci tentemiz üzerinde güneş panelleri bulunup bu güneş panelleri gün boyu güneşten enerji toplar ve depolayarak bu enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürüp kullanabiliriz. Ayrıca ikinci tentemiz yağmur suyunu toplayarak tentenin yanına yerleştirdiğimiz borular sayesinde yağmur suyunu yağmur kumbarasında biriktirir ve bu yağmur suyunu tekrardan elektrik enerjisine dönüştürebiliriz. Hem yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmış hem de doğayı kirletmekten vazgeçmiş oluruz. Bu sayede tüm insanları ve canlıları korumuş oluruz. Projemizi yaparken sensörler ve elektrik kurma bağlantıları, maket hazırlama, güneş paneli, akü ve batarya bağlantıları oluşturma, yağmur suyunu dönüştürebilmek için yağmur kumbarası ve yağmur suyunu dönüştürecek çark bağlantıları oluşturarak projemizi hazırlamaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.